Sermayenin yanı sıra insan kaynağı desteği de sunuyoruz. Ve özellikle geliştirmiş olduğumuz bu nitelikli insan kaynağı platformlarımız ve programlarımızla
Bahçeşehir Üniversitesi ve Hasan Kalyoncu Üniversitesi ile beraber oluşturduğumuz bir marka.
bahsettiğim bütün bu ihracat kapasitesini oluşturan projelerimiz, geliştirilen
Genelde teknoloji şirketlerimiz hep batıya bakarlar. Bu bölgeye de bakmalarını her zaman tavsiye ederiz. Bu bölgede en az batı kadar profesyonel, doymuş bir pazar, rekabetçi ve kendinizi daha da geliştirmek için çok ciddi bir fırsat sunuyor. Bir avantajını da aklımdayken söyleyeyim buranın. Uluslararası şirketlerin bölgesel ofisleri burada. Bu da çok ciddi bir imkan sunuyor birçoğunuzun sunduğu çözümler bakımından bir pazar sunuyor. Uluslararası bir sıçrama tahtası sunuyor. Onun için bu imkanlardan faydalanmakta fayda var. Buraya gelin, burada imkanları olanlar gelin, firma açın, kurulun. Bu merkezi değerlendirin. Tabii dışarıda da başka fırsatlar var. Başka yerlerde de kurulabilirsiniz. Ona tabii ki imkan var. Ama bu merkezin sunduğu networking imkanı gerçekten eşsiz. Hepiniz bir arada olacaksınız. Önümüzdeki dönemde tabii merkezin işleyişiyle ilgili daha yeni atılımlar yapılacak, ekipler kurulacak, çok daha güzel bir noktaya gelecek. Bu bir fırsat hepimiz için. Bu fırsatın en güzel şekilde değerlendireceğine inanıyorum.
altına topladık. Bu 550 firmamızın ev sahipliği yapıyor olmamıza rağmen bu
İçeride şu anda ondan fazla firmamız da var. Bu ne demek? İçeride tecrübeli firmalarımız da var. Tecrübeli Türk firmaları da var. Bunların yıllık ticaret hacmi burada 60-70 milyon seviyesine kadar yükselmiş durumda. Haliyle buraya geldiklerinde onlara yardımcı olacak, yani hazır bu pazarı bilen ondan fazla Türk firması artı bizim ekip arkadaşlarımız da bu pazarla alakalı onlara yardımcı olabilecek her türlü unsuru onlara sunuyor olacaklar. Ortaklarımız, paydaşlarımız var. Aslında biz 5 tane güçlü kurumun temsilen de buradayız. Yani bu kurumların gücünü ve devamlı Türkiye'deki Dubai pazarını Türkiye'ye tanıtmak ve bu 5 şirketimiz, hatta bunun dışındaki biz aslında sadece Yıldız olaraktan değil, diğer teknoparklar adına da hani buradayız. Bırakın teknoparkları, Türkiye'deki tüm teknoloji firmaları için buradayız. Bu noktada zaten biz duyuruları yapıyoruz ve dediğimiz şu, diyoruz ki biz burada Türkiye'yi temsil ediyoruz. Türkiye adına, Türkiye'nin Dubai üzerinden Kuzey Afrika, Arabistan, Körfez ve hatta yani Asya pazarına yönelebilmesi için biz buradayız ve bu imkanları sunuyor olacağız.